Bekle. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bir tane şelaleye geldik. İsmini unuttum. Şimdi size orayı gösteriyorum. Evet arkadaşlar, işte böyle bir şelale. Bu şelaleden şimdi üste doğru çıkacağım. Siz orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, böyle merdivenlerden çıkıyorum. Nasıl çıkıyorsunuz diye sorarsanız. Evet arkadaşlar, üste çıkarken baktık geldiğimiz eski yola gelmişiz. Beğenimiz çok var diye. Yani o kadar beyinsiz olduğumuzu hepimiz biliyoruz. Evet arkadaşlar, videonun dışındayken ben yarası gördüm. Yarasının fotoğrafı şu an ekrana gelmiş olacak. Siz de oradan yarasının fotoğraflarına bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şelalenin böyle bir akımı var. Çok hızlı ve başka bir yere gidiyorum. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir şelale üstten akıyor böyle. Güzel bir şey yani. Buradan böyle devam ediyor.
Bakın. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar yerde böyle bir şey gördüm. Şimdi yakınlaştırıyorum. What? Bu ne lan? What the? What? Bu ne lan? Evet arkadaşlar, onların hepsi ördekmiş. Şimdi fark ettik, şelale gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Ve bu videonun sponsoru CapCut'e teşekkür ederim. Evet, şimdi değişik bir yere çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bir mağaranın içindeyiz.
Baba şuraya
Oh. Evet arkadaşlar, mağara böyle. Bakın.
Çekin.
Evet arkadaşlar, şimdi bir merdivenden çıkıyoruz. Bir tane daha üst yer varmış. Oo, düşüyordum. Evet arkadaşlar, burası şelale manzarası galiba. Şimdi size şelaleyi üstten bir de gösterelim. Evet arkadaşlar, üstten şelale böyle gözüküyor.
Telefonu düşürme.
Düşürmem, merak etme. Burada bile yani çok güzel. Evet, ben size o geçtiğimiz özel mağarayı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi mağaradan başka yerlere gidiyoruz. Göktuğ buradan bakıyor. Güzelmiş burada. Arkadaşlar böyle ışıklar ışıklar var mağaranın içinde.
Burada çok dikkatli
Oh, burada dikkat etmemiz geldi lazım. Evet, bu arada demirler de çürümüş. Arkadaşlar şu an böyle bir geçitte karşı karşıyayız. Buradan şimdi böyle geçiyoruz. Burada böyle bir manzara var. Allah, ayağım az önce arkadaşlar çukura battı bir anda ya. Ödüm koptu.
Ay senin.
Oh. Buradan arkadaşlar su damlıyor. Dikkatlice geçmemiz lazım.
Anne geçeceğim.
Evet arkadaşlar, kafamıza sular damlıyor. Evet arkadaşlar, kafamıza çok su damlıyor. Evet arkadaşlar, az önce çok ıslandık. Kollarım falan çok kötü sular akıyor. Başım yani çok kötüydü ya. Arkadaşlar buralar çok ıslaktı. Kafamızdan aşağı su döktüler resmen ya. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, çok ıslandık ya. Göktuğ'ya bir göstereyim. Göktuğ bak.
Evet arkadaşlar, Göktuğ şu an yürüyor. Arkadaşlar bu yolları çok beğendik biz. Evet arkadaşlar, buralar kaygan olduğu için dikkatli yürüyeceğiz. Göktuğ orayı baktık, oraya baktık. Evet arkadaşlar, burası şov. Şov, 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 şov. Şov, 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 şov gibi arkadaşlar buralar. Buralar çok iyi arkadaşlar, yerleri bunları konuşuyor. Bunlara basa basa gidiyoruz. Basa basa gidiyoruz. Basa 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 gidiyoruz. Arkadaşlar çok eğlenceli. Yanlış taraftan mı geçtik şimdi? Korkuluğun öbür tarafı da vardı ama. Evet arkadaşlar, ailem önden önden gidiyorlar. Ben ise en arkadayım. Evet arkadaşlar, şimdi merdivenden iniyoruz. Arkadaşlar şelale sesinden beni duyamıyorsanız kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu an size şimdi bu videonun sponsoru CapCut'ten bahsedeceğim. CapCut kendi videolarınızı editleyip mesela düzenleyip öyle şeyler yapıp şablon kullanıp güzel fotoğraflar çekilip bir şeyler yapmanız için uygun bir uygulamadır. Ücretsizdir. CapCut Pro'yu kullanmak için paralıdır sadece. CapCut Pro'ya çok ihtiyaç yok arkadaşlar. Ve CapCut'e bu videonun sponsoru oldukları için çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda hepinize görüşürüz.